Merhaba hepinize. Ee, şimdi size ikinci sınıfın ilk döneminde zorunlu olarak aldığımız derslerden biri olan Research Methods in Psychology dersinden bahsedeceğim. Araştırma yöntemleri yani Türkçesi. Bu dersi Sibel Kazak Berument Hoca'dan aldım. Hala da o veriyor diye biliyorum zaten. Dersin işlenişinden, içerikten ve puanlamadan bahsedeceğim biraz. Önce küçük bir not vereyim. Ders önceden e, birinci sınıfta veriliyormuş ama yeni müfredatta ikinci sınıfa alınmış. Yani yeni müfredat dedim bu arada, ben e, iki bin yirmi girişliyim. iki bin yirmiden iki bin yirmide değişen müfredat, müfredatla ikinci sınıfa alınmış. Daha öncesinde birinci sınıfta veriliyormuş. Ee, ama bence bu daha mantıklı zaten. Çünkü A P A yazım kuralları, akademik okuma ve İngilizce metinlerle çalışma becerisinin ikinci sınıfta daha oturmuş oluyor. Eğer daha önceki videoları izlediyseniz İngilizce yüz bir ve yüz iki derslerinden biraz daha alışmış oluyorsunuz. Dersin içeriği de şöyle oluyor. Adından da anlaşıldığı üzere aslında tüm araştırma sürecini baştan sona öğreniyoruz. Araştırmanın önemi ve temel gerekliliklerinden başlayarak araştırma sürecinin adımlarına tek tek giriliyor. Araştırma sorusu nasıl formüle edilir, literatür taraması nasıl yapılır, hipotez nasıl kurulur, bunların hepsini adım adım işliyoruz gerçekten. Ya ardından araştırma desenleri, yani design, research design'e geçiyoruz. Deneysel designlar, desenler. Desen demek çok garip geliyor design dediğimiz için. İşte korelasyonel çalışmalar, kesitsel, boylamsal yaklaşımlar, tekrarlı ölçüm ve grup karşılaştırmaları gibi. Hangi soruya hangi e, desen uygundur, örnekleme ve genellenebilirlik nasıl sağlanır, hangi katılımcı bulma yöntemleri kullanılabilir, avantajları ve sınırlılıkları nelerdir detaylıca tartışılıyor. Bu noktada hani güvenilirlik yani reliability ve geçerlilik validity kavramlarına da özel önem veriliyor. Sonrasında veri toplama yöntemleri üzerine duruluyor. Anketler ve görüşmeler, gözlem yöntemleri, deneysel yöntemler gibi. Bu yöntemlerin her birinin nasıl uygulanacağı, hangi koşullarda tercih edilmesi gerektiği ve ne tür veriler sunduğu ele alınıyor. Bunu direkt Lab Sections yazmak istiyorum. Çok pardon. Büyük harflerle yazdım. Hı. Ee, bölümün sonuna doğru da değişkenleri tanımlama, between subjects ve within subjects tasarımları var. Bunları ayrıca faktöriyel ve karma desenler ayrıntılı biçimde işleniyor. Böylece öğrenci araştırmanın başlangıcından veri toplama ve analiz öncesi tasarıma kadar tüm aşamalara hakim olacak bilgiye sahip oluyor gerçekten. Ders biraz yoğun bir ders bu arada bence yine. Her derse bunu diyor olabilirim ama bence yoğun yani. Dersin lab ve yani lab saatleri çok faydalı. Sunuma gerek yok. Biz sunum yapmıyoruz çünkü aslında hoca asistanlar yapıyor. Asistanlar sınıfta hocanın anlattıklarını özetliyor. Çok sayıda örnek üzerinden birlikte çözüyoruz bazı soruları. Haftalık kısa quizler de yapılıyor genelde ve hepsi notlandırılıyor. Bu sayede tekrar zorunlu <laughs> oluyor ve konular da oturmuş oluyor. Anlamadığınız noktaları asistanlara derste veya sonrasında rahatça sorabiliyorsunuz.
Çok büyük bir görevimiz var burada. Araştırma önerisi, yani proposal yazıyoruz. Şimdi şöyle, e, dersin en önemli, yani dönemin en önemli ödevlerinden biri grup halinde bir research proposal yazmak. En önemli ödevlerinden birisi diyorum. Çünkü bölüme gelindiğinden beri ilk defa proposal <laughs> yazıyoruz. İlk ama kesinlikle son değil. Mezun olurken bir daha proposal görmek istemeyebiliyorsunuz. Nereden bildiğimi sormayın. Gerçek bir veri toplama yok. Ancak gerçek bir makalenin giriş ve yöntem bölümlerini yazıyorsunuz. Yani şöyle giriş literatür, hani konuyu çerçeveleyen kaynaklar, literatürdeki boşluk. Boşluk direkt anlaşılmıyor sanırım. Literatürdeki boşluk, gerekçelerimiz neler, hipotezlerimizi ve tahminlerimizi yazıyoruz. Yöntemimizi yazıyoruz. Hani katılımcılarımız ne olacak, neyi ne ölçeceğiz, prosedürümüz nasıl olacak, ne yapacağız, tasarımımız ne olacak. Bunların hepsine çok dikkat ederek yazıyoruz. Ve e, daha, daha önceki daha önce çok yapılmamış bir çalışmaya bulmaya çalışıyoruz tabii ki. A P A yedi kurallarına dikkat ediliyor. Çalışma parça parça ilerliyor. Her hafta bir bölüm yazıp geri bildirim alıyoruz. Düzenle gidince çok öğretici. Son haftaya kalırsa gereksiz stres yani kısacası. Diğer ödevlerde hani dönem başında bize makale bulma, literatür tarama egzersizleri veriliyordu. Bu proposal yazmaya e, şey aslında hazırlık aşaması. Anahtar kelime stratejisi, filtreleme, çok metin içinde en iyiyi kısa sürede bulma diyelim. Becerisi oldukça geliştirilmeye çalışılıyordu. Hocanın derste anlık verdiği mini görevler de olabiliyor. Kağıda kısa yanıt yazıp teslim ediyorsunuz ve bunlara nota yansıyordu. Yani derslere katılmanız gerekiyor. Ee, iki midterm ve bir finali vardı bizde. Proposal vardı. Lab quizleri vardı. Bir de sona e, sisteminden deneylere katıldığımızda küçük bir bonus kazanıyorduk. Ders yoğun ama düzenle gidince tamamen yapılabilir. Yine birazcık zorlu çünkü ilk defa proposal yazıyoruz ve geriliyoruz yani. Ama e, hani gerçekten yapacak olsam nasıl planlardım diye düşündürdüğü için çok öğretici ve motive edici. Tez, proje, ileri dersler ve genel araştırma okuryazarlığı için temel taşı. Benim için en büyük kazanım yani doğru soruyu sormayı, uygun desen seçmeyi ve kanıtı temiz bir dille yazmayı öğrenmek oluyor. Proposal yazmayı öğrenmek çok önemli burada. Baştan savma yapmamanız gerekiyor çünkü bölümde bundan sonraki birçok derste proposal yazacaksınız ya da proposal sunumu yapacaksınız gibi bir şey oluyor. Birçok derste demeyeyim de yani aldığınız derslere göre değişiyor tabii ki ama yapabiliyorsunuz. Şimdi yapmasanız ileride yapmak zorunda kalacaksınız büyük ihtimalle. Bu yüzden bunu hani dikkatlice yapmak gerekiyor bence. Teşekkür ederim.